Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizler birlikte Kafa Ayarı'nın yeni bölümünde Titan'dan bahsedeceğiz.
Bu bahsedeceğimiz Titan ekran kartı olan Titan mı Recep?
Hayır Ali, ekran kartı değil, mutluluk zinciri Titan.
Mutluluk zincirinden de bahsetmeyelim. O konuda bizden uzak dursun mümkünse. Zamanında çok böyle piramitlerle ilgili konulardan bahsedildi. Piramit şeması deniyor bunlara.
<laughs> Evet.
Yanlış bir çeviriyle çevirirsek çok tatlı bir şema haline alıyor. Bahsedeceğimiz Titan, Titan roketi. O da değil.
Tamam.
Hangisi?
<laughs> Çok şey var aslında. Titania var, Triton diye ayrı bir uydu var ama bizim bahsedeceğimiz şey Ali, Saturn'un uydusu Titan.
Değil mi?
Yani Saturn'un ayı Titan.
Neden Titan Recep? Şimdi neden Titan? Öncelikle bundan bahseder misin?
Şimdi neden Titan çok önemli bir soru Ali? Çünkü zaten Saturn'un 62 tane uydusu var.
Bizde bir tane ay var. Biz daha ana koloni kuramadık.
<laughs> Doğru.
Adamlarda 62 tane uydu var. Yani şimdi Satürn'ün işi de zor. 62 tane gök cismi çevresinde dönüyor. Bunların kimisi ufak, kimisi büyük. Titan da bayağı büyük aslında.
Evet, Titan bunların arasında en büyüklerinin. Hatta öyle ki Ali, Titan aslında bizim güneş sistemimizdeki en büyük ikinci ay olma özelliğine sahip Ali.
En büyük ikinci ay.
Evet.
Bizim ayımızdan büyük mü peki?
Bizim ayımızdan büyük.
Bizim ayımızdan daha da yoğun bir de üstüne üstlük.
Kesinlikle, aynen öyle. Biraz Satürn'den bahsedelim istersen.
Şimdi Saturn böyle uzaklarda bir yer halkasıyla meşhur, simidiyle meşhur. Çevresinde bir halka var onun.
Kesinlikle Satürn'ün simidi meşhur. Çevresindeki simidiyle. Biz istiyoruz ki dünyada da bir simit olsun. Hatta onun görselleri çıktı.
Değil mi?
Şimdi birazdan ekranınıza gelecek. Dünyanın çevresinde bir simit olduğu zaman dünya nasıl gözüküyor?
Çok güzel manzara olurdu. Mehtaba karşı genelde manzaraya balkona çıkmayı seven bir halk olarak bir de halkayı seyretmeye çıkardık.
Evet.
Gayet hoş olurdu Recep. Ama o halkanın sebepleri vesairesi çok böyle aslında ince bir konu. Çünkü o halkayı hala araştırıp kurcalıyoruz aslında.
Evet, genelde gaz olduğu söyleniyor. İşte aynen partiküller vesaire çevresinde dolanıyor.
Buz var deniyor, donmuş deniyor.
Böyle güzel bir halka halinde dolanıp gidiyorlar.
Pırıl pırıl.
Giderken insanoğlunun gözüne bir şey takılıyor. Titan'ın yüzeyindeki nehirler.
Nehirler, böyle şeyler, dereler, tepeler, nehirler, bildiğimiz yeryüzü şeyleri.
Evet. <laughs> Dere, tepe, taş, toprak, alüvyon, işte alüvyona daha giremiyor.
Alüvyona daha giremedik.
<laughs>
Şaka bir yana üzerinde denizler var sevgili izleyiciler. Bayağı deniz var ama denizin böyle yapısı biraz farklı. Bizim beklediğimiz gibi değil.
Evet, denizin içerisinde metan gazı var. Ama metan gazına geçmeden önce Satürn'ün Güneş'e en yakın 6. gezegen olduğunu belirtelim Ali.
Dünya nerede Recep?
Dünya nerede? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Saturn, Uranüs, Neptün, Plüto. Bak hepsini saydım.
Hepsini saydım. Tebrik ediyorum.
Evet, sıralama böyle Ali.
Zaten herhangi bir açın bir yıldız haritalarınızı.
<laughs>
Yıldız haritasından bakın. Google yıldız haritası yok ama Android'de çok güzel bir yıldız haritası var. Cep telefonunda tuttuğun zaman böyle sana gezegenlerin yerlerini gösteriyor gökyüzünde.
Evet.
GPS'ine göre bakıyor. Benim hatta ilk akıllı telefonla birlikte kullandığım ilk uygulama oydu.
Evet, hatırlıyorum Ali, doğru.
Daha bundan yıllar önce. Ha, göstermiştim, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, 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 evet.
Bundan kaç sene önce fi tarihinde 6 sene 7 sene olabilir belki. Çok ilginç şeyler var. Yani gökyüzünde sizde nerede durduğuna bir bakın. Neredeymiş bu Saturn kardeşim diye. İşte dünyanın dönüşü o tarafta bu tarafta. Kimi gök cismi dünya dönse de sabit bir yerde duruyor.
Evet.
Kutup yıldızı gibi. Kimisi de Pozisyonu değişiyor bize göre.
Daha da meraklıysanız bir tane teleskop alıp teleskopa bir tane SLR makine bağlayıp fotoğrafını bile çekebilirsiniz.
O harika. Onun esas şeyi güzel oluyor Recep. Bunu burada yemeyeceksin. <laughs> Ürgüp Göreme'ye gideceksin ya da böyle şehir ışıklarının aydınlatmadığı bir yere teleskopu alıp gideceksin.
Doğru.
Hatta kendin de değil, böyle topluca gideceksin. Çadır kuracaksın. Çünkü her yere tek gitmek çok sağlıklı bir seçenek değil.
<laughs> Doğru.
Ondan sonra bu tür gözlem etkinlikleri var. Bu tür gözlem etkinlikleri böyle 20 senedir, 30 senedir yapılan çok güzel etkinlikler.
Evet.
Gidiyor insanlar gökyüzüne yıldız gözlemi yapıyor.
Hatta teleskopun biraz daha ileri versiyonlarında Ali komutları giriyorsun. Daha doğrusu koordinatları giriyorsun. Sana teleskop kendi dönüp tık orayı buluyor.
Evet, robot şey böyle otomatik şey var, böyle koordinat buluyor.
Aynen motorlu teleskop var. Motorlu teleskopla bulabiliyorsun.
Teleskop konusu biraz ayrı bir geek bir konu, ayrı bir nerd konu böyle tabir edilebilir. Çünkü teleskopun çok meraklıları var.
Doğru.
Çok az sayıda insan bununla ilgileniyor ve yıllardır o fiyat performans teleskop aranıyor. O bizim çok tam konumuza girmiyor. O çok zor bir konu sevgili izleyiciler. Çünkü özellikleri çok değişiyor. Biz teleskobu filan ama artık bir kenara bıraktık. Geçen sefer Curiosity ile Mars'a gitmiştik.
Evet.
Bu sefer gözü Titan'a diktik.
Evet Ali. Şimdi Titan'a gitmeden önce Satürn'ün etrafında biraz daha dolaşalım. Çünkü aynen 62 tane uydusu var bunun.
62 tane uydu var.
Jüpiter'den sonra ikinci büyük gezegen olma özelliğine sahip. Yani gerçekten büyük bir gezegen Satürn'ün kendisi. Adını da Yunan mitolojisindeki bir tanrı olan Kronos'tan alıyor Ali.
Kronos bildiğimiz kronometredeki gibi saat zaman manasına geliyor değil mi?
Evet, Kronos eski Yunan mitolojisinde bir tane tanrı. Ali'nin dediği Kronos saatten geliyor. Red Alert 2'de de Kronosfer vardı Ali. Hani askerleri ışınlıyorduk.
Evet. O mitolojide aslında Kronos bir tanrıdan ziyade bir titan olarak tabir ediliyor. Yunan mitolojisine baktığımız zaman babası Uranüs'ü annesi Gaia'nın gaza getirmesiyle saf dışı bırakıyor diyelim.
Evet.
Onu araştıranlar ne yaptığını çok iyi bir şekilde görebilecekler.
Evet.
Mitolojide bayağı acımasız şeyler var sevgili izleyiciler. Yani 18 yaş üstüdür mitoloji.
Evet.
Tarih ve mitolojiyi böyle çok biz kimisi sıkıcı bulur, kimisi naif bulur ama aslında böyle Brezilya dizilerine bana mısın dedirtmeyecek olayı mitolojide bulabilirsin. Baba, oğul, kaynana, kayınço, yenge, bacı herkes karışık bir şekilde savaşıyor. Ve her türlü atraksiyon oluyor. Kronos da bizim böyle God of War gibi olaylarda aslında farklı gördüğümüz mitolojik varlıklardan bir tanesi, Titanlardan bir tanesi. Ama aslına baktığımız zaman Kronos zaman demek, zamana hükmeden demek. Hatta bunu pek çok oyunda da gördük.
Evet, bir başka ismi de Saturn olduğundan dolayı Satürn'e bu isim veriliyor. Birçok gezegene de benzer şekilde dediğim diğer tanrıların isimleri veriliyor Yunan mitolojisindeki. Gelelim Titan'a, Satürn'ün uydusu Ali.
Titan. Şimdi uydu çevresinde dönüyor ama ne önemi var bu uydunun? Büyük, tamam, güzel bir toprak parçası.
Evet.
Satürn'ün kendisine değil de Titan'ı gözleri dikmemizin sebebi bu denizler mi yani?
Evet Ali, aslında denizlerden tabii ki en büyük çıkaracağımız şey bizim orada bir arayışımız var. Şimdi ona birazdan geleceğim aslında, doğrudan gel.
Bizim hep bir arayışımız var da ne aradığımızı bilmiyoruz.
Tabii. <laughs> Biz kaşınıyoruz. <laughs>
Kaşınıyor. Birileri bir şeyleri bulacağız orada. Ondan sonra onu gömmek için uğraşacağız tekrar.
Aynen öyle. O tür bazı çok senaryolar oldu değil mi Ali?
Tabii tabii, aynen öyle.
Prometheus'ta vardı hatta en son.
Bak cüceler çok derin kazdığı zaman Balrog çıkıyor Recep. Şimdi biz kendi denizimizin dibinde daha nelerin olduğunu bilmiyoruz, tamam mı?
Kesinlikle.
Okyanusun derinliklerine böyle Dalıyoruz, çıkıyoruz, bakıyoruz, kontrol ediyoruz. İşte sismograflarla falan bakıyoruz da filmlere bakarsanız Godzilla çıkma ihtimali bile var.
Evet.
Kaiju muydu? En son bir tane şeyde filmde de vardı böyle yine Godzilla'lar denizin dibinden çıkıyordu. Yok boyut kapısı açılıyor. Çok farklı filmlerde çok farklı şekilde işleniyor.
Evet.
Şimdi dünyadakini bilmezken Titan'ın denizine gözümüzü diktik.
Doğru ve çıkacak şeye karşı henüz gücümüz test edilmedi Gandalf gibi.
Değil mi? Gücümüz test edilmedi.
<laughs>
Ne var ne yok. Bir şey çıkar mı çıkmaz mı? Çünkü oranın suyu su değil sevgili izleyiciler. Yani ayağınızı sokamıyorsunuz. Böyle çay demleyemiyorsunuz. Herhangi bir şeyde damacanaya doldurup satamıyorsunuz.
Boy veremiyorsunuz.
Boy veremiyorsun. Bana bir Titan'da boy versen abi dediğin zaman gidiyor arkadaş ve böyle donmuş şekilde çıkıyor.
Eksi 178 derece Ali.
Overclock için harika Recep.
<laughs>
Yani böyle Titan'da çok güzel hız aşırtma yapılır.
Metan gazı alıp Satürn'den bir şeyle Titan'dan.
Şey yerine, nitrojen yerine, azot yerine Satürn'de orada da bir şeyler yapabiliriz Titan'da.
Aynen. Titan'da bir overclock etkinliğimiz olacak 2047'de sizi bekliyoruz.
2047'de tabii.
Evet.
2047'de zaten Recep oraya gidersek overclock mu kalacak artık elektron mu kalacak bilgisayarda hiç bilmiyorum. 2038-2035 civarında kuantum bilgisayarı dedik. Herhalde 2047'de kuantum overclock diye bir şey çıkartacaklar. Böyle üreticiler hız aşırtmanın önünü kuantum bilgisayarlarında açtı diye o zaman onu konuşuyoruz.
Doktor Manhattan sponsorluğunda.
Değil mi? Doktor Manhattan da önemli şahsiyetlerden.
<laughs> Şimdi Ali, Satürn'ün en büyük uydusu dedik Titan için yüzeyindeki sıvı bulunan tek gök cismi şu an bizim gördüğümüz, keşfettiğimiz.
Yakın mesafede böyle ışık hızını falan aşmadan ulaşabileceğimiz yakınlık.
Evet. Aynen, zaten bizim Google Earth'ümüz kısıtlı. <laughs> Daha çok fazla uzağa gidemiyoruz.
Aynen.
Yakındaki gezegenlere baktık ve Titan'ın üzerinde sıvı olduğunu gördük ve bunu fiziksel olarak gördüğümüz, hani şimdi Mars'ta da biliyorsun su bulundu ama hani su dediğimiz şey işte buz alıyorsun, uçup buharlanıp gidiyor.
Evet. Tabii. Toprağın içinde şimdi karışık var. Onu eriteceksin de çözeceksin de buzluktan çıkartacaksın.
Evet.
Kaç saat bekleyeceksin. Olacak iş değil. Bize hazır sıvı şekilde su lazım. Sıvı lazım. Neden lazım? En önemli konu bu. Niye toprak değil de suya bakıyoruz? Suyu bize ne gösteriyor?
Ali, su demek yaşam demektir Ali.
Ne işaret ediyor?
Su demek bereket demektir. O yüzden suya bakıyoruz biz.
Evet. Titan'da GAP projesi yapacağız.
Evet, Titan'da GAP projesi yapamayacağız tabii ki. Çünkü bu su aslında dediğimiz gibi metan gazının sıvılaşmış hali. Yani bildiğimiz su değil. Ama şöyle bir durumu göz ardı etmemizi engellemiyor bu. Titan'da canlı olma ihtimali çok yüksek Ali.
Azota rağmen mi Recep?
Evet, yani azota rağmen, metan gazına rağmen hani oraya uyum sağlamış bir canlı, oraya göre evrimleşmiş bir canlı olma ihtimali çok yüksek bakılıyor NASA'nın gözünde ve bu bağlamda Titan'a bir submarine gönderecek, denizaltı.
Hı hı. Submarine. Denizaltı.
Evet.
Şimdi robot filan yollamayı bıraktık, denizaltı yolluyoruz. Çünkü deniz var.
Evet.
Denize denizaltı yollanır.
<laughs> Doğru.
Yani aslında mantık çok düz, çok bariz. NASA bile olsa adamların bakışı deniz varsa biz buna tekerlekli bir araç göndermeyelim. Biz buna en güzel bir tane denizaltı gönderelim diyorlar. Şimdi dediğim bu arada konuya bir parantez daha açacağım. Cidden Oksijen solumayan canlıların olma ihtimali üzerine çok büyük teoriler var.
Evet.
Farklı bir gezegendeki yaşamın o gezegenin koşullarıyla uyumlu olması zaten gerekli.
Doğru.
Şöyle düşünelim, karanlıkta yaşayan yaratıklar, canlılar var.
Evet.
Bunların yaşam şartları farklı. Mesela mantarların bile topraktan aldığı şeyle Manolya'nın topraktan aldığı bitkiler temel olarak farklı.
Doğru.
Öte yandan böyle güneşe olan mesafe güneşin oraya verdiği güneş enerjisinin miktarını değiştiriyor. Gezegende bulunan kimyasallar oradaki yaşamın yapı taşlarını değiştiriyor. Hep tartışılan bir konudur. Silikon bazlı yaşam olabilir mi? Biz mesela karbon bazlıyız.
Evet.
Toprak dediğimiz şey aslında karbon.
Doğru. Evet.
Kalemimizdeki kömürden şimdi grafende kullandığımız elmastaki kömüre kadar hepsi basit bir karbon aslında.
Evet.
Ama orada karbon değil de kristal yapıda bir şey varsa kimyasal olarak karbondioksit ve oksijen döngüsü dışına bizim ATP üretmemiz gibi farklı bir şey üreten bir canlı türü var mı? Bir bakteri olabilir mi?
Evet.
Orada en önemli aradığımız şey aslında böyle iki ayağı iki kolu olan tiplerden ziyade o gezegende bir acaba başka bir bakteri var mı, bitki var mı bunu merak ediyoruz.
Yani. Evet, yani belki de dünya dışı yaşamın örneklerini ilk defa Titan'da keşfedeceğiz. Hani bunu tabii 2047'ye kadar <laughs> göremeyeceğiz.
Evet.
2047'de Ali 2040 diyorlar ama 2040-2047 civarında kesin bir 2000 <laughs> NASA'nın bütçesini kısarsa Amerika savaşlardan dolayı.
Proje 2047'ye mi planlı? Hı hı. 2050'ye sarkar o. Erteleme yok. Çok fazla şeye bütçe ayırdılar. Bütün nükleer silahların hepsini yenileme kararını Obama gitmeden önce imzaladı.
Evet.
Amerika bütün nükleer silahlarını sil baştan yenileyecek. Önümüzdeki dönemde en son Kuveyt'e de 4000 asker yollamayı onayladılar. Böyle F-35 projesinde gelişmeler var. Bunlar apayrı detaylar ama bütçesini takip ettiğimiz zaman sadece 1,5 trilyon dolar geçtiğimiz günlerde gitti. O para NASA'ya gitse böyle 2047 falan değil 6 aya gidiyoruz falan demiş olurduk Recep yani.
Şimdiden başla. <laughs> Doğru Ali. Şimdi peki niye Titan'ı seçtik? Bunun yanında başka nedenler de var. Titan'ın atmosferi dünyanın ilk zamanlarına benziyor Ali.
Yani dünyanın da bir zaman böyle azotlu bir yer mi? Neydi?
Dünya Ali güneşten koptu döne döne soğuya soğuya artık.
Yok, kimyasal olarak da benzer bir şey olduğumu düşünüyor. O konuda bilgi veriyorlar mı?
Evet. Evet, o konuda şöyle bir şey. Oksijen zaten ilk başlarda yoktu.
Doğru.
Zamanla işte atmosferin kendini yenilemesiyle vesaire oksijen geldi. Bu bağlamda Titan'ın da dünyanın ilk zamanlarına benzerlik gösterdiği söyleniyor.
Ha, ilkel gezegen böyle.
Evet.
Önce ateş topu olarak kopuyor, sonra toprak soğuyor, sonra bu elementler, kimyasallar zamanla soğudukça birbiriyle birleşiyor, çöküyor.
Evet.
Mesela kayaların içerisindeki bu bazaltın oluşmasından kuarzın oluşmasına kadar baktığın zaman kristal yapıların oluşması bile bir gezegenin yaşlanması sırasında oluyor.
Evet.
Belirli dönemlerde belirli taşlar, mineraller, yapı taşları oluşturuyor derken en sonunda o gezegenin yüzeyinde sıvı oluşması, atmosfer olması, bunların birbirine dönüşmesi bu bir süreç.
Evet.
Yani dünyada her zaman böyle mavi bir yer değildi. Onu biliyoruz.
Evet.
Bir zamanlar kıpkırmızıydı bu gezegen.
Kesinlikle. Yoğun atmosfer olan tek uydu Ali ve Jüpiter'in ayı Ganymede. Jüpiter'in ayı Ganymede'den sonra bizim güneş sistemimizdeki en büyük ay olma özelliğine sahip.
En büyük ay. Gideceğiz bakalım Titan'a.
Uydu.
Uyduya gideceğiz.
<laughs> Evet.
Aslında bir gezegen boyutunda olduğunu söylemek yanlış olmaz ama şimdi biz gök cisimlerini neye göre tanımlıyoruz?
Doğru.
Gök cisimlerini bulundukları konuma göre tanımlıyoruz.
Evet.
Titan da sonuç itibariyle Satürn'ün çevresinde dönüyor ve statüsü bir uydu.
Başka bir gezegenden büyük bile olsa uydu olmaktan kurtulamıyor sevgili izleyiciler.
Evet, bir gezegenin çevresinde dönmenin kaderine kapılmış diyelim. Şimdi Kraken Mare diye bir tane deniz var Ali Titan'ın üzerinde.
Kraken de yine bak mitolojiden geliyor.
<laughs> Evet.
O deniz canavarı böyle büyük gemileri yutuyor böyle tek ama.
<laughs> Doğru. Release the Kraken.
Release the Kraken'da en büyük internet efsanelerinden.
<laughs>
9gag'den 4chan'a kadar her yerde Release the Kraken yorumları bulabilirsiniz. Bunların ne olduğunu merak ediyorsunuz da 9gag'in ne olduğuna dair zamanında çok ilk çıktığı zamanlar makale yayınlamıştık. Kültürel analizi vardı bu şekilde. Çok güzel.
Evet. Şimdi Kraken'e Ali salacağız bizim denizaltımızı.
Kraken.
Denizaltımız da nükleer güçle çalışıyor.
O çok güzel ya. Nükleer güç. Yani hep böyle baktığın zaman o gönderdiğimiz bizim dronların küçük yakıt tankları oluyordu içerisinde kimyası olan.
Evet.
Bu bayağı iddialı.
Evet, bu bayağı iddialı, nükleer güçle çalışacak. Şimdi şöyle bir durum var. Mesafe çok uzun Ali. Mesafe çok uzun olduğundan dolayı denizaltının üzerine bir tane anten koyulacak.
Evet.
Ve bu geniş anten sayesinde alınan bilgiler, işte orada denizaltının bir kamerası olacak. Bunun yanında işte aldığı örnekleri inceleyebileceği yine Curiosity gibi ufak bir laboratuvarı olacak.
Hı hı. Hı hı.
Aldığı maddeleri analiz edecek ve bu bilgileri dünyaya gönderecek.
Evet.
Bunun aslında iki tane yöntemi var. Bunlardan bir tanesi Titan'ın çevresine dönebilecek bir tane de uydu fırlatıyorsunuz. Titan'la birlikte o da dönüyor.
Evet. Aşağıdan aldığı sinyali uyduya yollayacak, uydu bize yollayacak.
Kesinlikle ama şöyle bir şey var. O uyduyu göndermek yani büyük bir boyutta olacak. Çünkü denizaltının kendisi bile bir ton ağırlıkta olacak Ali.
Bir tonluk bir şeyi yollamak bayağı pahalı. Mesela Mars'a yollanan Curiosity 1 tonun altındaydı.
800, evet, 900 kiloya yaklaşıyordu.
850-950 kilo muydu? Öyle bir şeydi. Yani geçen programda bahsetmiştik. 900 kilo civarıydı.
Doğru, doğru. Bir de denizaltı boyut olarak Curiosity'den çok farklı olduğundan dolayı normal roketlerle değil daha farklı bir yöntemle yollanacak.
Hı hı.
Ondan da bahsedeceğim birazdan. Dediğim gibi orada bir uydu konumlandırması gerekiyor ki normal şartlarda.
Evet.
Önce uyduya gelsin bilgiler denizaltıdan, uydu dünyaya göndersin.
Şu an o zaman bu daha taslak aşamasında Recep.
Evet, bu taslak aşamasında ama uydu gönderilmeyecek. Çünkü uydu gönderildiği zaman uydunun da bir güç yakıtının olması gerekiyor ve o uyduyu fırlatmak epey bir masraflı olacağından dolayı şöyle demişler: biz denizaltıya daha büyük bir anten koyalım ve denizaltı doğrudan dünyaya göndersin verileri.
Hı hı. Doğru. Ha, tek bir araç gönderelim.
Aynen.
Nasıl olsa bu Titan'ın üzerinde dönecek, dolaşacak. Sinyalleri de güçlü bir antenle yayalım.
<laughs> Aynen.
Bayağı bir SAR değeri yüksek olacak hani deniz altında ama şimdi başta aslında Titan'ı denizaltı yollayacağız dediğimiz zaman benim kafamda ne canlanıyor? Maalesef yanlış bir manzara canlanıyor. Sovyet nükleer denizaltısı falan gibi kocaman bir denizaltı canlanıyor böyle uzaydakiler.
Yani o kadar büyük.
O benim hayal gücüm. Fantezi biliyorum, öyle bir şey olmayacağını biliyorum.
<laughs>
Küçük bir şey gönderecekler ama uyduda da aslında mikro uydu gönderebilirler Recep. Mikro uydular çok küçük ve çok hafif oluyor. Gezegenin üzerine mesela bu yıl sadece 500-600 tane mikro uydu gönderimi yapılacak. Bunlar çok uygun fiyatlı çıkıyor.
Evet.
Ama dediğin gibi herhalde mikro uydunun oradaki yakıt tüketimini hesabı tutmuyor. Uydunun kendisinin yoksa boyutunu küçültebiliyorsun, ağırlığını azaltabiliyorsun.
Evet.
Uydularda çok büyük teknolojik gelişimler var. Yani yapıp artık uydu atmak bir şey değil.
Evet ama tabii o uyduyu oraya kadar ulaştırmak en büyük sorunlardan bir tanesi.
Bir de orada yörüngeye oturtacaksın.
<laughs> Evet, orada yörüngeye oturacaksın, dönecek ve alınan verileri aktaracak, bir de enerjisi bitmeyecek vesaire. Bunlar uzun olduğundan dolayı biz demişler doğrudan bir tane denizaltı gönderelim, iş kolayca temizce hallolsun.
Evet.
Bir ton ağırlığında bir drone, tabii ki içerisinde bir insan olmayacak.
İnsan olmayacak ama bilgisayarlar artık insanı çok da aratmıyor.
<laughs>
İçerisinde kendi laboratuvarıyla örnekleri o anda analiz edebiliyor. Kamera görüntülerini çekip gönderebiliyor. Zaten bizim istediğimiz görüntü ve örneklerin kimyasal analizi değil mi?
Evet.
Bakacak aşağıda bir şeyler görecek. Yine yalan yanlış bir gölge görecek. Uygarlık var diye biz bir sevinç çığlıkları atacağız. Ondan sonra korku çığlıklarına karışacak. Ondan sonra gölgeymiş kardeşim diye. Ya hep olan muhabbetler ama 2047'de neler olacağını tabii ki bilemeyiz.
Evet.
İşin esprisi.
Titan'a piramit yapmışlar zamanında atalarımız tabii canım.
Titan'da piramit. Eminim.
Denizin altında kalmıştı. Sonra su basmış, metan gazı basmış.
Her şey çıkabilir Recep.
<laughs>
Titan'da farklı sesler de duyulabilir. Farklı tapınak yapılar da bulunabilir. Bütün bunların hepsi böyle komplo teorisi kurarsan üzerine her şeyi kurarsın yani böyle.
Doğru.
Herkesten önce gitmiş bile olabiliriz yani, bilmiyorum.
Evet. Bir tonluk denizaltıyı nasıl göndereceğiz Titan'a? Bu en büyük.
Curiosity'de şimdi onun muhabbetini ettik.
Evet.
Paraşütten bahsettik.
Doğru.
Böyle çok karmaşık bir iniş mekanizmasını bahsettik. Burada ne planlıyor?
Evet Ali, burada şimdi Curiosity bu arada roketle gönderdik gökyüzüne. Ondan sonra belli bir seviyeden sonra artık kendi süzülmeye başladı ve gerçekten devasa hızlara ulaştı.
Hı hı.
Burada şimdi denizaltıyı roketle gönderemiyoruz. Onun yerine Boeing X-37B bir uzay mekiği, yani insansız uzay mekiği diyelim. Öyle bir uçak uzay mekiği vari bir aygıtla göndereceğiz.
Hı. O önemli bir nokta. Şimdi bizim normalde yolladığımız roketler biliyorsun kocaman bir yakıt tankı aslında.
Evet.
Bir tane roket, yanında iki tane daha var. Bunlar yukarıya doğru dümdüz yukarıya doğru ateşliyor. Ondan sonra aşağıya atılıyor.
Evet.
Aşağıda topluyorsun, tamir ediyorsun, onarıyorsun, yeniden kullanıyorsun. Ya da kimisi gidiyor, kimisi düzgün bir şekilde iniş yapıyor.
Evet.
Farklı teoriler, farklı yaklaşımlar var. Harcanabilir olan kısımlar var, yenilenemeyen kısımlar var, yenilenebilir. Ama şimdi bu pahalı olduğu için biz istiyoruz ki bir tane uçak kalksın sırtında.
Evet.
Gezegenin böyle atmosferi içerisinde böyle yükselsin. Çok da fazla zorlanmadan.
Evet.
Kanatları üzerinde uçsun. Çok fazla yakıt harcamasın. Atmosfere bir de verdiği zarar var bu kalkışların.
Evet, doğru. Şöyle bir durum var hani burada sırtında olmayacak, içerisine sığabilecek büyüklükte.
Hı hı. Hmm.
Yani o kadar büyük ki Boeing X-37 ve o da 2 yıllık gizli görevini yeni bitirdi bu arada. <laughs> Evet Ali.
Gizli görev. Açıklanmayan bir görev mi yapıyorum?
Açıklanmayan bir görev yapıyor. Dünyanın çevresinde 2 sene boyunca, tabii 2 sene boyunca mutlaka iniyordur ya.
Hı hı.
Çünkü öyle bir yakıt henüz icat edilmedi malum.
Gizli olduğu için bilmiyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Doğru.
Gizli olduğu için ne kadar iniş kalkış yaptığını bilmiyoruz ama gizli görevi bitti. Bu gizli görev bittikten sonra işte tabii belki 2040'ta başka bir aygıt kullanacaktır ama şu an söylenen Boeing X-37B'nin içerisine sığdırılıp oraya gönderilip iki ihtimal var burada.
Hı hı.
Ya denize iniş yapacak ve Denizaltıyı bırakıp ondan sonra tekrar kalkıp gidecek ya da bayağı bir alçak irtifaya inip denizaltıyı bırakıp paraşütle açılıp o şekilde indirecek.
Hı hı. Bir tanesinde suya iniş yapacak.
Evet.
Suyun üzerinde, denizin üzerine direkt aşağıya doğru suyun içine bırakacak.
Aynen öyle. Evet.
Diğerinde tepeden atıp gidecek.
Doğru.
Bakalım bu X-37 gibi şeyler aslında uzay uçakları mı diyelim, ne diye?
Evet, uzay uçağı diyebiliriz aslında.
Uzay uçağı diyebiliriz. Farklı cihazlar yaygınlaşacak çünkü bunlar yeniden turistik uçuşlar için de kullanılacak. Hani biz atmosferin dışına büyük olasılıkla Titan'ı belki görüyor olmayacağız biz.
Evet.
2047'de bu gidiyor olacak. Biz Titan'a çok uzak olacağız ama iyi kötü benim tahminim o zamanlarda atmosferin şöyle dışından bir gezegeni görebileceğimiz turlara pahalı bile olsa katılabiliyor olma imkanımız olacak.
<laughs> Evet.
Öyle gözüküyor.
Doğru. Evet, Elon Musk gibi girişimciler şimdiden zaten bunun üzerinde epey bir kafa patlatıyor, yatırım yapıyor.
Şimdi ben bu gizli görevin ne olduğunu merak ettim Recep, ama o gizli görev adı üzerinde sevgili izleyiciler bir bilgi yok. Bilgi eğer biliyorsanız lütfen truthisouthere.com'u arayın şeklinde böyle. X-Files'da yeniden geliyor bu arada. Aklıma gelmişken esas olay X-Files'ın yeniden gelmesi.
Evet öyle. X-Files'i yeniden mi yapıyorlar şimdi?
Yeniden geliyor. Scully ile Mulder tekrar içerisinde olacak. Biraz aslında işin bilimsel NASA'nın tasarladığı bilim çok taslak olduğu için şu an o bilimsel yaklaşım yok, bir skeçler yapıyorlar, yok bir planlar kuruyorlar.
Evet.
İşin biraz biz muhabbet kısmına kaydık. Ne bulacağız, ne yapacağız diye. Doğal olarak o kısmına ilgileniyorsanız X-Files böyle. Komplo teorileri, uzaylılar vesaire ilginizi çekecektir.
Evet, bu arada Kraken Mare'e inecek olan denizaltı 90 gün boyunca burada dolaşacak. Yani yakıtı aslında tam olarak ne kadar sürecek bilmiyorum ama verilen bilgi
Nükleer güç veriyorlarsa o 90 günde kısıtlı kalmaz mı?
90 günle kısıtlı kalmayabilir. 2000 kilometrelik bir yol yapacak ve şöyle bir şey var. Bir tane indiği denizin yanında başka denizler de var Ali.
Hı hı.
Eğer kanallar yeteri kadar mesafede, genişlikte ise diğer denizleri de geçecek oradan.
He, şimdi gezegenin yüzeyi tamamen böyle okyanus değil.
Evet.
Kanal, farklı farklı denizler var, bölgeler var.
Tabii, aynen.
Biz bir tane denize indireceğiz.
Aynen.
Ondan sonra geçiş yapabilirsek Marmara Boğazı gibi boğaz bulup ya da dipten tünel bulup öyle geçebilecek.
Onu diyecektim. Aynen. Düşün ki uzaylılar Karadeniz'e <laughs> denizaltı bıraktı ve bu denizaltı Karadeniz'deki boğazlardan geçiş yapıp Marmara'ya incelemeye başlayacak.
Evet. Valla araştırma yaparsa çok ilginç şeyler bulabilir Karadeniz'in derinliklerinde Recep. Orada alternatif yakıt türleri, dipte biyolojik şey var.
Fosil yakıtlar.
Fosil yakıt çeşitleri var böyle. Bayağı yeteceği söyleniyor. Yani dediğim gibi aslında nerede olursa olsun denizin dibine indiği zaman denizde bereket var gerçekten.
<laughs> Doğru.
<laughs> Hamsi çıkmayabilir tamam Titan'da ama orada da kim bilir farklı bir belki egzotik materyaller bulacağız.
Evet.
Belki farklı şeyler bulacağız. Dünyada az miktar bulunan şeyleri orada bol miktar.
Legendary item.
Legendary item çıkacak değil mi?
<laughs>
Set item düzeceğiz ondan sonra karakterimize. Olabilir. Ne çıkacağını ne gideceğini bilmiyoruz. Zaten işin heyecanlı, keyifli kısmı bu. Eğer güneş sistemi içerisindeki her yeri gezdik, dişe dokunur bir şey bulamadık deseydik çok bayat bir hayat olurdu yani bu içinde bulunduğumuz dönem.
Evet.
Umarım bu güneş sistemini hızlı bitiririz de daha başka şeylere geçeriz ya.
Sıradaki güneş sistemine.
Yani sıradaki güneş sistemine böyle bir Alpha Centauri'ye bir Yakın yerlere böyle ulaşabileceğimiz yerler var.
Tauri değil mi?
Hani şu teleskopla bakabildiğimiz mesafeyi bir tamamen keşfedebilsek.
Bu arada bir tane bomba gibi dizinin geçen fragmanını izledik seninle.
Hı. Ne izledik?
ABD'de 1945'te fırlatan alternatif bir değil mi?
Ascension.
Evet.
Ascension'ı izledik. Ondan da bahsedelim. 1966 yılında Kennedy döneminde uzaya bir uzay gemisi gönderiyorlar.
John F. Kennedy.
Ama bu kurgu tabii, bu hikaye.
Evet.
Gerçekte böyle bir şey yok. Normalde ay yarışını, uzay yarışını biliyoruz. Bu hikaye biraz farklı ilerliyor. Gizli bir uzay gemisi yollanıyor. Geminin içinde birkaç yüz insan var. Dünya parlak bilim adamları, zeki insanlar. Bunlar uzayda nesiller boyunca sürecek bir yolculuğa çıkıyorlar.
Evet.
Bir gezegeni kolonize etmek için ilk yolculuk çok yavaş motorlarla yapıldığı için ilk nesil doğuyor, içeride yaşıyor, çocuk yapıyor. İkinci nesil yaşıyor, çocuk yapıyor. İnecek olanlar üçüncü nesil.
Evet.
Yani üç nesil insan uzay gemisinde yaşayacak ve 2015 yılı olmuş. Dünyadayız.
Dünyada teknoloji ilerlemiş.
Dünyada teknoloji gelmiş ama geminin hali nasıl?
<laughs> 1960'larda gibi halen.
Yani bugün hala 1960'larda yaşayan bir grup insanın uzay gemisi içerisinde hala bir hedefe doğru gizli bir yolculuk içerisinde olduğunu düşünün. Dünya ile iletişimleri yok. Yine Tricia Helfer ablamız oynuyor. Battlestar Galactica'dan tanıdığımız çok ünlü oyuncular var. Gayet güzel bir dizi ama mini seri. Sadece 6 bölüm. 3 bölüm olarak bunu yayınlamışlar, birleştirip yayınlamışlar.
Dikkat.
Devamı gelecek mi gelmeyecek mi belli değil. Özellikle Fallout seviyorsa bir insan mutlaka izlemesi lazım diye düşünüyorum.
Evet, güzel bir dizi olacağını umuyoruz. Zaten Breaking Bad'den sonra ben bir boşluğa düştüm Ali böyle.
Hangi diziyi izlesem diye aranıyorsun değil mi? Birazcık uzay arayışı var böyle.
<laughs> Hayır.
Titan, zaten Curiosity'de anlamalıydım Recep.
<laughs>
Mars'ta belli oldu bazı şeyler Curiosity ile birlikte. Şimdi Titan'la birlikte devam ediyoruz ama Titan çok taslakmış Recep. Yani henüz daha sadece bir konsept video var.
Evet.
Şöyle böyle yapabiliriz var. Oysa Curiosity elle tutulur, adamlar indi. Şeye de indiler, kuyruklu yıldıza da indiler. Bunları gördük.
Evet.
Ama bu bayağı uzakta şu an.
Doğru, bayağı uzak ama Ali şimdi NASA'nın yapmış olduğu şeyleri gördükten sonra insan hani hadi canım demiyorsun baktığın zaman, yani Curiosity'yi gördükten sonra, o kadar projeyi gördükten sonra, o kadar zorlu bir inişi gerçekleştirdikten sonra bu imkansız demiyorsun artık.
Hı hı. Adamlar bütçeyi alıp üzerine yatmıyor yani 10 sene 20 sene sonra yapacağız diye gerçekten o işi yapıyorlar, onu görüyoruz.
<laughs> Aynen öyle. Evet. Ne diyelim, sizlerin de Titan'la ilgili fikirleriniz varsa.
Valla Titan demeyelim de illa Recep. Şimdi bu güneş sisteminde eğer bir şeyler bulduk diyelim, ne yaparız ne ederiz? O konu var. İkincisi tabii ki 2047'yi adamlar planlarken mesela gerçekten bizim ömrümüz içerisinde nelerin olmasını muhtemel görüyor insanlar. Ben bunu merak ediyorum.
Doğru. Ben şunu düşünüyorum, hani nükleer enerjili bir denizaltıdan ziyade 2047'ye kadar füzyon reaktörünü icat edersek füzyon reaktörlü bir denizaltı bile gönderebiliriz.
Füzyon reaktörlü zaten yapabilsek, uzay gemisini gönderebilsek uzayda devamlı dolaşıp araştırma yapacak ve böyle yakıtı bitmek korkusu olmadan çok uzak mesafeleri Drone olarak gezebilecek araçlar yapabileceğiz.
Evet.
O zaman değişir. Bakarsın bütçeyi bunun için başlarlar. Başka bir şey yöneltirler. Göreceğiz hocam.
Evet ama bir şeyler başladıktan sonra arada mutlaka yeni teknolojik icatlar çıkacaktır ki zaten sadece bir nokta değil birden çok konuda bilime şey yapılır. Biz bile şu anda Stanford'a yardım ediyoruz hadi şimdi.
Tabii onu ayrıca ele alacağız değil mi?
<laughs> Evet, kesinlikle. Ne diyelim, bir kafanın daha sonuna geldik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ergün Gör.
Bir başka Kafa Ayarı'nda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.